Paralel park alanı. Şimdi geldim bak. Ben bu dubayı seçtim değil mi? Şimdi dubaya yakınlığımı ayarlarken mutlaka ya sol bacağın kesik çizginin üzerindeymiş gibi gelsin. Şöyle ayarlıyorum. Bir yandan da dubaya bakıyorum. Geleceğim, camın bitiriminde göreceğim ve biraz daha gittim, durdum. Bak durdum. Bitiminde gördüm, durdum. Geri vitesi aldım. Direksiyonu en sağa çevirdim. Şimdi artık ilk muhatabım sol ayna. Yavaş yavaş geliyorum. Şöyle bakalım. Girmek istediğim alanı. Şimdi birinci dubayı gördüm, durdum. İkinci dubayı gördüm, durdum. Şimdi ne yapacağım? Üçüncü dubayı gördüm, durdum. Lastiklerimi bir, şey yarım, tüm bir şekilde çevirdim sola doğru. Artık sağ aynaya bakıyorum. Yerdeki beyaz çizginin üzerine gelsin. Geldi, durdum. Bak durdum. Daha sonra direksiyonumu tam sol yapıyorum bu defa. Şimdi artık sağ tarafa bakacağım. Bakalım kaldırımla mesafem var mı? Yavaş yavaş bakıyorum. Evet. Şimdi arabam kaldırımla paralel olsun. Evet. Mesela şu an sınıra geldim. Bak sensör de öttü. Sınıra geldim, durdum. Şimdi baktım ortadaki duba direksiyonuma gelmiyor mu? Birazcık daha geldim. Mesafem var. Hop durdum. Geliyor mu la ortadaki duba direksiyonuma? Eğer gelmiyorsa biri alıp en sağa çevirip öne gidebilirim. Ama şöyle baktığım zaman aslında geliyor. Bakalım mı şu an olmuş mu olmamış mı? Lastiğimizi düzeltelim. Bir bakalım. Parkımız olmuş mu? Şimdi gösterelim. Sağdaki ön ve arka lastiğimiz. Neydi amaç? Mavinin dışında kalmasın, kaldırıma değmesin. Böyle olur, böyle olur, böyle olur, böyle olur, böyle olur. Yeter ki maviye değsin veya içinde olsun. Varsayalım ki arka lastiğimiz içinde, mavinin içinde, ön lastiğimiz şöyle yine olur. Ya da arka lastiğimiz şöyle mavinin üstünde, ön lastiğimiz içinde yine olur. Yeter ki sağdaki ön ve arka lastiğimiz mavinin üstünde veya içinde olsun. Şimdi ben ortadaki dubayı neden baz aldım söyledim. Ben aynadan arka lastiğimin girip girmediğini öğrenebiliyorum değil mi? Ön lastiğimizin girdiğini nasıl anlayacağız? Şöyle durduk. Ortadaki duba direksiyona geliyorsa ön lastiğim girdi demek. Varsayalım ki girmedi. Herhangi bir ölçüyü kaçırdım. Ne bileyim dubayı fazla geçtim ya da dubayı fazla gördüm. Ya da beyaz çizgiye fazla geldim. Mesela böyle durmam gerekiyorken böyle durdum. Fazla geldim. İşte kaldırımla mesafem yok. Şu şekilim değil mi? Bak ayağımı göster. Kaldırıma çok yakınım. Ön lastiğim böyle. Daha geri de gidemiyorum. İşte böyle durumlarda bizim bir tane ileri bir de geri hamle hakkımız var. Ne yaparız? Biri alır. En sağa çevirir. Öne doğru gideriz.
Ön hamle hakkımızı kullanırız. Ortadaki dubayı direksiyonumuza getirdiğimiz zaman parkımız tamam. Varsayalım ki en sağa çevirdik, öne kadar gittik. Hala olmadı. Bu defa tam sol yapıp geri gelebiliriz. İçeride bir ileri bir geri hamle hakkımız var. Çıkarken de sınırsız. Şimdi ben parkımı yaptım. Normalde inilmiyor. Ben göstermek amaçlı indim. Geldim. Şimdi sana soracaklar. Parkın oldu mu? Sen senin emin olman lazım. Evet parkım oldu. Tamam. En sola çevirdim. Bire aldım. Ayağım frende. Burada araba geri kayabilir. Geldim. Sola mutlaka sinyalimi verdim. Ve çıkarken sınırsız hamle hakkım var. Şöyle bakıyorum, dubaya çarpmamam lazım. Evet kurtardım. Hemen direksiyonumu toplamaya başladım. Geldim, komisyonları aldım. Tekrar sola sinyal verdim. Şeridimde devam ediyorum. Orta şeritte.